Şekilde görmüş olduğunuz gibi 4, 1, 3 uzunlukları verilmiş arkadaşlar. ABCD kare olduğuna göre şuradaki açının tanjantını soruyor bana. Bunun için BF doğru parçasını uzatıyorum arkadaşlar. Ta ki şuraya dik oluncaya kadar. Şimdi burada bir diklik yakaladıktan sonra buraya G noktası diyelim. Öncelikle DGB üçgenine bakıyorum. Bakın DGB üçgeni şurası. DGB üçgeninin hipotenüsü karenin köşegeni olacak. Peki ben DGB üçgeninin hipotenüsünü bulabilir miyim? Bulabilirim. EF 1 olduğundan dolayı DG'de 1 olur. DE 4 olduğundan dolayı GF'de 4 olacak arkadaşlar. Şurası komple 4. O halde dik kenarların karelerini alıp topladığımda, yani 1'in karesini aldım. Diğer dik kenar 4 artı 3'ten 7 arkadaşlar. Onun karesini aldım. Köşegenin karesine eşit olmak zorunda. Şimdi bunları topladığımda 50 yapıyor. Demek ki köşegen kök 50 olması lazım. Demek ki karenin bir kenarı 5 olması lazım. Neden? Çünkü 5'in karesi 25, diğer 5'in karesi de 25. X'ini topladığımda köşegenin karesini vermek zorunda. Bundan sonra arkadaşlar şuradaki 4 ile bir işim kalmıyor. Şuraya bir nokta atayalım. H noktası diyelim. Buraya x dersek şuraya 5 eksi x dememiz lazım. Çünkü DC doğru parçası 5 olmak zorunda. Buraya y dersek buraya da 4 eksi y dememiz lazım. Şimdi şurada bir z var. Z'yi görmem lazım. Bakın. Yani şu açıda alfaya eşit olmak zorunda. Kırmızıyla gösterelim açıları. Şuraya alfa diyorum. Şuraya beta dersem alfa artı beta 90 yapıyor. İç ters açıdan buraya alfa taşıyorum. O halde burası da beta oluyor. Arkadaşlar burada DGH üçgenine ve HCB üçgenine baktığımızda benzerlik yapılabilir. Alfanın karşısında 1 var. Alfanın karşısında 5 var. Yani 1'e 5 oran olmak zorunda. 90'ın karşısında da 1'e 5 oran olmak zorunda. Burada 90'ın karşısında x var. Bunu ben 5 ile çarptığımda büyük üçgendeki 90'ın karşısındaki uzunluğa eşit olmak zorunda. Yani HB uzunluğuna eşit olmak zorunda. HB uzunluğu da burada 7 eksi y. Bu 5x dediğim ifade 7 eksi y'ye eşit olmak zorunda. Öte yandan küçük üçgende beta'nın karşısında y var. Ben bunu 5 ile çarptığımda büyük üçgendeki beta'nın karşısındaki uzunluğa eşit olmak zorunda. Yani HC uzunluğuna eşit olmak zorunda. Onu da 5 eksi x diye görüyorum zaten. Burada iki bilinmeyenli denklem çözeceğim. Bana x lazım. Şimdi isterseniz denklemleri biraz düzenleyelim. Bilinmeyenleri sola atıyorum arkadaşlar. 5x artı y eşittir 7 geliyor. Alttakinden de 5y artı x eşittir 5 geliyor. Şimdi bana x lazım olduğu için y'leri yok etmem lazım. Yani üstteki denklemi eksi 5 ile çarpmam lazım. Eksi 25x eksi 5y eşittir eksi 35 geliyor.
Bunları doğrudan taraf tarafa topladığımda bakın 5y eksi 5y'yi götürüyor. Eksi 24x kalıyor sol tarafta. Sağ tarafta da eksi 30 kalıyor. Buradan ben x ifadesini 30 bölü 24 buluyorum. Eksileri götürtelim. 30 bölü 24 de 6'ya böldüğümde 5 bölü 4 çıkar. X uzunluğu 5 bölü 4 ise arkadaşlar 5 eksi x uzunluğu 5 eksi 5 bölü 4'tür. Buradan da 4 kere 5 20. 20'den 5 çıktı 15. 15 bölü 4 yapacak. Yani ben burada HC uzunluğunu 15 bölü 4 olarak buluyorum. Peki bu benim ne işime yarayacak? Alfanın tanjantını alırken karşısını komşusuna böleceğim arkadaşlar. 5'i 15 bölü 4'e bölüyorum. İsterseniz biraz küçültelim artık, sonuca gideceğiz. Peki ben burada 5'i 15 bölü 4'e bölersem, yani 4 bölü 15 ile çarparsam sonucum ne gelir? 5 ile 15 sadeleştikten sonra alt kısımda 3 kalır. 4 bölü 3 diye de tanjant alfayı bulmuş olurum. Anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.